Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Sevil Gizlenti. Bugün sizlere Refresh Gençlik Uygulaması'ndan bahsedeceğim. Refresh Gençlik Uygulaması bizim kliniğimizde sıklıkla uyguladığımız ve popülaritesi gittikçe artan bir uygulamalar bütünü aslında. Biz Refresh'i kimlerde tercih ediyoruz? Yazla birlikte cildinizin matlaştığını hissediyorsanız, biraz daha nemini kaybettiğini ve kuruduğunu fark ediyorsanız sizler de Refresh uygulaması için birer adaysınız aslında. Peki Refresh'in diğer uygulamalardan farkı ne? Hyaluronik asitle birlikte somon D N A, bitkisel kök hücreler ve A, B ve E vitamini içeriğiyle birlikte cildinizin yatışmasını sağlarken bir yandan da neme doymasını sağlıyor. Artı bu somon D N A ve bitkisel kök hücreler sayesinde kolajen sentezini de tetiklemiş oluyoruz. Peki bütün bunlar bize ne sağlıyor? Cildinizin nemlenmesini, sıkılaşmasını ve parlamasını sağlıyor. Biz bununla birlikte, yani Refresh'le birlikte dörtlü bir mezoterapi de uyguluyoruz kliniğimizde ve bu dörtlü mezoterapimizin başrolünde de yine Refresh var. Cildimizdeki tek sıkıntı kuruluk değilse, eşlik eden ciltte sarkma, yumuşama varsa, özellikle boyun bölgenizde, dekolte bölgenizde, eşlik eden lekeniz varsa ya da biraz antioksidanlar da olsun isterseniz o zaman dörtlü mezoterapimiz sizin için daha ideal hale geliyor. Dörtlü mezoterapimizin içinde neler var? Yine Refresh başrolde, eşlik eden Shine, Tight ve antioksidanlarla birlikte cildinizin B B kremsiz de parlamasını, ışıldamasını ve sıkılaşmasını sağlıyoruz. Kliniğimizde bu uygulamamızı da sıklıkla yapıyoruz. Sosyal hayattan kopmanız gerekmiyor. Bana on dakikanızı ayırmanız yeterli. Toplam dört kere görüyorum sizi ve onar dakikadan sonrasında normal hayatınıza devam ediyorsunuz. Önümüzdeki bir yıl içinde bu ve buna benzeri bir uygulama yaptırmanız gerekmiyor. Sizin de cildinizin sıkılaşmaya ihtiyacı varsa, leke problemi varsa, gözenekler belirginleşti ve yüzünüz matlaştı, kuruduysa siz de bu işlemleri yaptırmayı tercih edebilirsiniz. Bugün sizlere Refresh Gençlik Uygulaması'ndan bahsettim. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.